O yüzden. O yüzden. Hakan efendim 10 lira göndermiş. Abla sana senin bile bilemeyeceğin Pqueen bilgi yarışmasıyla geldim. Eğer link açılmazsa modları iletebilirim. Eğer 20 sonunda 10 doğru yapabilirsem 5 hediyelik abone vereceğim ödül olarak. Ne? Ben niye yapamıyormuşum? Oğlum ben Pqueen değil miyim? Manyak mısın? Aa, nasıl bilemeyeceğim ben bunu? Ben bilirim ki. Ben kendimim yani. <laughs> Kendimim yani. Ben bilirim. <laughs> Oğlum ben Pqueen değil miyim? <laughs> Hey Gürk hoş geldin. <clears throat> Pqueen benzerleri yarışmasında <laughs> birinci olmuştur. Dur bakayım. Müziği de var. 17 Mart çünkü mevsimimin doğum gününde yapıldı. Bak hatırlıyorum. Gördün mü? Biliyorum işte. Pqueen anlık toplam izlenme sayısı ne kadardır? Twitch Tracker'a göre mi? Nereden bileceğim ben bunu? 54 milyon diyesim geliyor. 51 milyondur ya. Herhalde. Vardır herhalde bir 51'imiz. Bir 51'im varmış. Ha bak gördün mü? Biliyormuşum işte. İlk günde kimdir alınmasının neredeyse hazır oldu ama bazı aksaklıklar dolayısıyla iptal olan yayına hangi ünlü... Evet. 6 Aralık mıydı? 4 Aralık mıydı? 4 Aralık'tı gibi hatırlıyorum ben. Normalde 4 Aralık'ta yapacaktık. Öyle değil miydi kız? Evet tamam. Reis olarak eklemen. Pqueen'in Twitch üzerinden klip alma yoluyla kaydedip en çok izlenen videosu hangi oyuna aittir? Cyberpunk. Teşekkürler. Basit basit basit. 4'te 4. 4'te 4 gidiyorum. Pqueen anlık olarak kaçıncı en yüksek takipçiye sahip Twitch kanalıdır? Asla bilmiyorum. Asla bilmedim. Tek bildiğim şey 1 numaranın Edraen olduğu, 2 numaranın da Ferit olduğu. 3 4 kim asla bilmiyorum. 5 kim 6 kim asla bilmiyorum. Kemal'in kesin benden yüksektir, değil mi? Kemal'in 3 olsa. Başka kim o? <laughs> Bana bak yalnız yayıncıları unuttum. Yani yayıncıları unutmam şu an o kadar özel ki. <laughs> 6-7'dir herhalde ya.
Takipçi diyor ama. Takipçi diyor. Şöyle bir şey var. Ben 2 milyona yaklaşmış, yanlış bilmiyorsam. Yanlış biliyor da olabilirim. Çok özür diliyorum eğer biliyorsam da. 2 milyona yaklaşmış nadir Türk yayıncılardanım. Takipçi. Üf, çok stresli. <laughs> Ryan var. Annemiz. Çağrı. Çağrı'nın hani Çağrı istatistik olarak çok iyi ama hani Çağrı o kadar kısa sürede o kadar takipçi almış mı onu bilemiyorum. Jahrein var. Ahmet geçmiş miydi şeyi? Ha? 2 milyonu geçmiş miydi Ahmet? Mitrein var. Mitrein kaç? Ben nasıl bulacağım bunu? Ben bunu bulamazsam kudururum. Ay çok stres oldum ama böyle olmaz hocam. İnsan buraya gelince heyecanlanıyormuş. <laughs> Cevapladıktan sonra bakacağım. Hadi ben 5 diye bakacağım abi. Bakacağım. Twitch Tracker ne ayrıca ya? O kadar uzunca bir süredir asla sitelere <laughs> girmiyorum ki. <coughs> Twitch Tracker. Hocam kanallar Türkçe, hatırladım bu siteyi. Dur. Turkish. Total followers. 1 numara Eren, 2 numara Vıtıcın. Eren 3.22 milyon takipçisi var. Vıtıcın'ın 2.74 milyon, Kendi Müzisyen'in 2.35 milyon, Annos TV'nin 2.05 milyon, Pqueen diye içine tanımadım bilmediği bir de 1.99 milyon olarak gözüküyor. Ya kopya çekmiyorum tabii ki de sizinle konuşacağım. Pqueen kanalının tüm zamanların en yüksek ulaşmış olduğu abone sayısı kaçtır? 9000, bu arada 9083 ama Twitch Tracker verisini ben ne bileyim oğlum. Benim dashboard'da gördüğüm 9083. Teşekkürler.
Benim abone sayımı nereden biliyor ya? Hem Twitch Türkiye'nin hem de Pqueen kanalının Twitch Tracker verilerine göre ulaşmış olduğu en yüksek anlık izleyici sayısı kaçtı ve hangi yayına aittir? Şimdi Mansur Yavaş yayınına aitiz. Benim normalde gördüğüm 368 bin anlık izleyici. 366 bin bile değil bu arada. Ama Twitch Tracker verisinin gördüğü 362 bin. 362 diye geçiyor ben yanlış bilmiyorsam. B değil ya, hayır. Dediğim gibi Twitch Tracker verisini asla bilmiyorum. Asla. 362, okey. Her yerde öyle geçti ama tekrardan söylüyorum, benim gördüğüm 368 bindi. Pqueen yayıncılık tarihinden beri en çok hangi gün yayın açmıştır? Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu salı değilse ya da çarşamba. <laughs> Anam bunu nasıl bileceğiz ya? <laughs> Bir kere ben cuma, cumartesi ve pazar yayın açmamaktan nefret ederim. Cuma, cumartesi, pazar mutlaka yayın açmaya çalışırım. Haftanın ilk günü pazartesi olduğu için pazartesi de yayın açmayı çok severim. Ama hep mesela pazartesi günkü yayın kalır ya da benim pazar bir işim çıkar, ben uyur kalırım. Cuma diyeceğim ya. Neydi cevap? Ben biliyorum işte kendimi ya. Pqueen'in Twitch'te en çok takipçi kazandığı 2 ay hangisidir? Muhakkak Mart'la, bir dakika şimdi. Ocak Mart mı? Mart Aralık mı? Mart kesin. Mart %100 yani, size öyle söyleyeyim. <laughs> Bilemedim. <laughs> Ocak 2020, Mart 2021, Aralık 2020, Ocak 2020, Mart 2021 diyorum ben. Ben en yüksek takipçi, yanlış olmasın, benim hatırladığım, ben Mansur Yavaş yayınında sırf zaten anormal bir takipçi aldım ama bir tam kapanma dönemi oldu, hatırlıyor musunuz? O dönem ya, hatta ben o dönem izlendiğim sayılara da anlam veremiyordum. Diyordum ki niye bu kadar insan beni izliyor falan. <laughs> Çok ciddiyim. Abi çünkü mesela dümdüz bir şey izliyoruz, tamam mı yani? Dümdüz bir şey izliyoruz ediyoruz. Binlerce insan var burada. Ben inanamıyordum yani her seferinde. <clears throat> Covid ne zaman patladı? <laughs> Ne patlaması ama. Tabii. Kendini tanıyan biri. Pqueen kanalının en uzun süredir abone olan 3 kullanıcı isim sırasıyla hangisidir? Soldan sağa doğru gidildikçe. Bir Tunç, yani ondan %100 eminim. 2'nin Porco'ya, 3'ünün de Tafo olması lazım. Yanlış bilmiyorsam eğer. Mehmet ilk 3'te yok. Aa. Gando, Porco'ya ve Tafo olarak gidiyor olması lazım bunun. Benim en yüksek abone streak'ine sahip abonem Tunç çünkü. Ben buna gidiyorum. Pqueen kanalının en çok abone hediye eden 3 kullanıcı ismi sırasıyla hangisidir? Soldan sağa doğru gittikçe azalır. Uvu Van Kenobi. Bir dakika ama hangi ay bu? Bir dakika, bu hangi ama ne? Ay mı bu? Bir dakika, bana çabuk cevap ver. Aylık mı bu? Yıllık mı? Çok şey değişir. Top genel. Alican kafamı çok karıştırıyor. Alican kafamı çok kötü karıştırıyorsun. <laughs> Alican kafam. Burada mı o? Alican burada mısın? Üf. Abi çünkü Alican bir ara böyle 100 abonelik falan filan hediye ediyordu yani. Lydia Nouk da az değil ki. Lara Kot da öyle. Ben ne yapacağım şimdi? A diyeyim mi? A diyeyim mi? A A. Evet, tek bir yayında 500 abone mi? Ne dağıttı Alican? O yüzden Alican kafamı çok değiştiriyor. Bak şimdi başıma gelene bak. Uğurhan Kenobi bildiğin Alican'mış zaten. O yüzden diyorum ya ben de kafam karıştı. A diyorum abi. Yeah baba. Ya ne kadar iyi bir şey söyleyeceğim. Şunun farkında mısınız? Hakimiyet ne kadar bende. Hiç kontrolümü hiç kaybetmemiş. Ya bunu herkes farkında mı?
Pqueen kanalında şimdiye kadar sohbet bölümüne en çok mesaj yazmış 3 bot olmayan kullanıcı hangisidir? Soldan sağa doğru. Abi. <laughs> İsimlerim oğlum. Oğlum sen moderatörsün ya. Sen gece gündüz ne konuşuyorsun sen bu chat Allah aşkına ya. Ya bir kere Serra çok seviyor konuşmayı. Dıvan Anton aşırı eski. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Hem Serra hem Dıvan Anton. Yanlış bilmiyorsam eğer efendim, Ceren'den, Furkan DS'den, Sensor Bey'den daha eski aboneler. Yanılıyor muyum? Yanılmıyorum değil mi? Serra. Serran bülbül gibi şakır mesela. Bak şimdi Serran buradaysa gönder aşkım 20 mesaj hemen. <laughs> Çabuk. Serran arka arkaya yap selamını hayatım. Yap hayatım <laughs> selamını, görüyor musun? Benim bebeğim ya. Dıvan Anton buradaysa mesela bak onu da gör. Gör onu görmezsin. Sabah gelir buraya. Sabah gelir nöbet tutar burada. <laughs> Benim şu an kafamı karıştıran şey ne biliyor musunuz? Baran konuşmayı çok seviyor. Onu biliyorum. Hipotetik öğrenik. Burası çok karmaşık. Ceren de kafamı çok karıştırıyor. Ceren de sabahın köründe buraya geliyor. Yani Ceren de çünkü bak yemin ediyorum benden önce geliyor, benden <laughs> sonra çıkıyor. Kafam çok karışık. Mels olsa Melsa derdim bu arada. D diyorum. Sensor Bey, Hebele ve Mezon'dur diyorum. Çünkü Mezon da. Bu kafa karıştırıcı. Kafa karıştırıcıydı orası. Pqueen kanalının mesaj bölümüne en çok atılmış emot hangisidir? Better TV ve Global emotlar hariç 8 Aralık 2022 tarihine göre 2 milyon 65 kere mi? Bayraktır bir. Bir %100 bayraktır abi. Yani o droplu dönemi de düşününce Pqueen F5 ve Pqueen Hey gibi geliyor biliyor musunuz?
Bunu ekledikten sonra buna da çok kudurdunuz ama. Bir de sürekli YouTube'a selam da veriyoruz. Üf. Hep bir bok da kutluyoruz. Hiçbir şey olmadı bile. Yani ne var biliyor musunuz böyle? Sanki burada bir şölen var. Yani sanki burada bir şölen var abi. Gerçekten hepsi. <laughs> Kaç doğru yaptım. Ya Pqueen bayrak normalde en çok atılması gereken. Ay, bu asla değil. Yayın açılışları var ama değil mi? Yayın açılışları var abi. Yayın açılışında eskiden full Pqueen Hey görürdük. Şimdi full Pqueen Party görüyoruz. Pqueen kanalını izleyenlerin en çok kayıtlı 3 ülke hangisidir? Türkiye, Azerbaycan, Almanya ya da Hollanda olması lazım bu sıralama. Burkina Faso, Andorra ve Lüksemburg arkadaşlar. Cevap B. Bir şey söyleyeceğim yalnız. Azerbaycan ikinci sırada değildi bu arada. Cevap B. Yani istediğiniz kadar inan inanmayın. Yurt dışından gerçekten çok izleyicim var. Gerçekten inanmak isteseniz de istemeseniz de. YouTube'u görseniz hiç inanamazsınız. Pqueen Can Sungur'da Co-op'ta gel yayınları kapsamında aşağıdaki oyunlardan hangisini oynamamıştır? Brother Tales of Two Sons'ı hiçbir zaman oynamadık. Çok oynamak istemişimdir ama hiç nasip olmadı. Hangi olay ikinci sırada gerçekleşmiştir? Mansur Yavaş yayını, Pqueen'in Ne Oluyor Ya ev tur videosunun yayınlanması, Pqueen ilk defa mücbir sebepler yayınına katılması, Pqueen'in Çözelim adlı konseptinin ilk yayını. Mücbir sebeplere katılman nasıl değil ya? Çözelime biz bundan sonra başlamadık mı? YKS'de sorusu fullleyeceğim. Pqueen'in YouTube kanalında 15 Mayıs 2022 tarihi itibariyle kaçıncı Pqueen Funny Moments videosu paylaşılmıştır? Ne bileyim ben? 59'muş. Bunu asla bilmediğim için kafa bile yürütmedim. Pqueen'in YouTube kanalında en çok izlenen YouTube oyun videosu hangisidir? Baby in Yellow. Baby in Yellow. Baby in Yellow. Pqueen kanalında Twitch'te Watch adlı yayın konseptinden sonra yüklenen ilk oyun videosu hangi oyundur? Ne bileyim ben, ebemin körü benim. Benim ebemin körü. Cevap.
Sims mi oynadım ki? <laughs> Yok, Uncharted oynadım kesin. Evet, biliyordum ya. Önce vurdum sonra bunu bilmiyorum. Aşağıdaki hangi oyunu tam olarak bitirmiştir? Rikat'ı bitirdim. Bitirmedim, bitirmedim. E bunu da bitirdim ben. Komayı bitirdim bu arada. 20'de 16 yaptım. Ama <laughs> bir şey hediye etme istemiyorum, bir şey hediye etmeni ama. Lider postu birinci sıradasınız derken bir dakika, ne? Bunu başkaları da mı çözebiliyor? E ne? Fullediler ki. Ben ne? Ama fullediler ki o zaman. Gördüler ki cevapları bunlar. Ne, ama ne? Neymiş? Game Show test. Ne bu? Bilgi yarışması. Hazırım. Biri osurdu. Süreli. Ya ben bunu böyle yapardım birilerini alıp alıp. Ah ya. E Hakan Uzun? Osuruk sesi niye geliyor? Ben osurmuyorum yemin ederim.